Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu laptop ve laptopun e, tabii ki D V D Writer bölümüne takmış olduğumuz hard disk kutusu ve hard disk kutusuna e, kapak olayını çözmeye çalışacağız. Yani uyum sağlamayan kapak olayını çözmeye çalışacağız. Normalde satın almış olduğunuz hard disk kutusu üzerinde çok basit bir kapak gelmekte ve bu kapak arkadaşlar hard diskinizle uyum sağlamamakta. Hard diskinizin modeline göre değişiklik gösterebilir. Normalde gönderilen e, kapağı bu ve bu kapağı buraya taktığımız zaman gördüğünüz gibi çok büyük bir boşluk alan oluşmakta ve biz orijinal hard, e, D V D Writer'ımızın kapağını kullanacağız. Bunu nasıl kullanacağınızı sizlere göstereceğim. Haliyle bu kapağı normalde kullanamazsınız. Çünkü uyum sağlamıyor. Uyum sağlamasını hep birlikte görmüş olacağız. Ama videonun detaylarına geçmeden önce arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, henüz kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz, sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve tabii ki sonrasında videonun altındaki açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerimiz mevcut. Onlara da abone olabilir arkadaşlar. Takip edebilir. Sıradaki videomu izleyebilirsiniz. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle videonun altındaki açıklamalar kısmını açaraktan İnstagram, Facebook, Twitter adreslerime üye olabilir ve tabii ki takipte kalabilirsiniz. Ayrıca videonun sonunda da iki adet birbirinden değerli YouTube kanalımın logosu sizleri bekliyor olacaktır. O logoları tıklayıp her iki kanala abone olabilir. Sıradaki videomu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun konusuna geçmeden önce sizler e, bu tür bir eleman kullandınız mı? Kullanmayı düşünüyor musunuz? Yani hard disk kutusu kullandınız mı? Kullanmayı uygun görüyor musunuz? Memnun musunuz? Ben ilk defa denedim ve deneyeceğim daha doğrusu. Şu an laptopumda bir S S D ve bir de normal H D D söz konusu mevcut. İkisini henüz daha tam manasıyla kullanmış değilim. Şu an ben kapak olayına takıldım. Kapak olayını hallettikten sonra tabii ki deneyimlerimi daha sonraki videolarda paylaşacağım. Ama sizlere de sormak istiyorum. Aynı laptopta iki adet, biri S S D, biri H D D olmak şartıyla hard disklerinizden memnun musunuz? Kullanmayı düşünüyor musunuz? Evet diyenler beğensin, hayır diyenler yorumlasın. Farklı görüş olanlar yazsın. Mutlaka farklı görüş ve düşüncesi olan arkadaşlar vardır aramızda. Bakalım kimler ne düşünüyor. Evet, laptopumda iki adet hard disk kullanıyorum, memnunum diyenler beğeniyor. Hayır, saçma sapan hard disk bilgisayarı kasıyor diyenler yorumlasın. Farklı görüşüm var diyenler yazsın. Evet arkadaşlar, şimdi ilk adımı Olarak şunu sizlerle paylaşayım. Bu orijinal e, D V D Writer'ımız arkadaşlar ve bu kapak buna aitti. Bundan söktük. Tabi sökerken e, size tavsiyem dikkat edin, kırmamaya çalışın. Ben şurada çünkü tırnaklar mevcut. Şu tırnakların ikisine zarar verdim. Burada bir tanesini kırdım ve burada da bir tanesini çatlattım. Şöyle görecek olursanız arkadaşlar. Ee, bunun normalde elektrik yani laptoptan çıkarttığınız zaman arkadaşlar bu kapağı e, çıkaramazsınız. Çıkarmanız için de şöyle bir iğne ucu yardımıyla şu şekil görmüş olduğunuz şu delikten e, itelediğiniz zaman e, tabii ki bu dışarı çıkacaktır. Yani e, komple normal C D yerleştirir gibi dışarı çıkacaktır. Ve tabii ki dışarı çıktığı zaman arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz tırnakları e, belki de laptoptan laptopa fark gösterebilir ama yine de göstereyim. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi hatta flash'ımızı açalım. Bir tırnağımız mevcut arkadaşlar. Zoom yapmaya çalışayım. Kameranın zoomunu ayarlayamadım. Evet. Şurada bir tırnağımız mevcut arkadaşlar. Şurada bir yani e, bağlantı noktası diyelim daha doğrusu. Bir tane daha mevcut. Ve şurada bir tane mevcut. E, şöyle sıralayacak olursak şu şekil hatta yerleşiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu orijinal D V D Writer'ımızın duruş hali ve biz bunu tabii ki almış olduğumuz S S D yuvasına uydurmaya çalışacağız. Yani e, şöyle tabii sabit duracak bu. Sabit durduğu gibi aynı zamanda tırnaklar e, içine geçmiş olacak. Çünkü tırnak yerleri yok. İlk başta tırnak yerlerini açacağız. Normalde baktığımız zaman aslında hemen hemen aynısı yapılmış gibi görünüyor. Yani şu tırnağı yeri şurada yapılmış gibi görünüyor. Ama e, yerleştirme farkı var arkadaşlar. Yani biraz e, kayma olayı var. O kayma olayını da tabii ki maket bıçağı ve e, matkapla yeni delikleri açarak e, yeni yerleşme noktaları yaparak bunu yapacağız hep birlikte. İlk başta arkadaşlar e, yerleştirmiş olduğum S S D yuvamı çıkaracağım. Tabii ki çıkarabilmek için laptopumun kapağını açmak zorundayım. Bu arada henüz sabitlemiş değilim. Ama yine de şu şekil sabitlemişim. Çünkü çalışıyor şu an bu hard disk içeride. Tabii ki onu çıkarttırıyorum. Tabii ben bataryayı çıkartmadan şey yaptım, laptop kapalı ama yine de size tavsiyem bataryenizi çıkartmakta yarar var arkadaşlar. Şu şekil gösterecek olursam gördüğünüz gibi arkadaşlar bu H D D e, Yuvası. Yani daha doğrusu H D D yuvası değil de şu şekilde şunu da sizinle paylaşayım. Merak edenler vardır. D V D Writer yuvası daha doğrusu. Bu D V D Writer yuvası bir hard disk H D D yuvasına dönüşüyor. Şu görmüş olduğunuz aparatla. Aslında bu aparatın üzerinde çok fazla yani iki adet dirençten başka hiçbir şey yok diyebiliriz. Sadece şu bağlantı noktalarını şurayla uyumlu hale getiriyor. Şöyle merak edenler için göstereyim. Yani yirmi beş T L'yi bu parçaya veriyoruz arkadaşlar. Tabi bunu daha fahiş fiyatlara da satan var. Ama dediğim gibi hiçbir özelliği, hiçbir e, avantajı yok. Sadece tek avantajı şuradaki uzun girişi şu girişin birkaç ayağını kullanaraktan devreye alıyor. Yani e, D V D Writer'ınız hard diske dönüştüren aparat budur. Ve gördüğünüz gibi üzerinde hiçbir işlemci, çip, direnç, iki adet dirençten başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi yuvamızı çıkarttık ve dediğim gibi arkadaşlar yapmanız gereken işlem yerleşme noktası, yani şu şekilde yerleştiriyoruz gördüğünüz gibi. Bu yerleşme noktasındaki şu e, giriş çıkışları ayarlamak ve sabitlemek. Tabii ki ortalama yapmanız lazım arkadaşlar. Yani şuradaki gözeneklere göre gidersem tabii yine kapak oturmayacak. Yeni delikler açmam gerekecek arkadaşlar. Arkadaşlar matkabımızın ince ucuyla şuradan bir ekstradan delik açmaya çalışacağım. Tabii bu deliği daha sonra maket bıçağıyla birazcık şu şekil bunun gibi uyumlu hale getireceğim. Çünkü e, bu kapak dediğim gibi ayak yerleri farklı olduğu için yeni bir adet açmak zorundayım. Bu, bu açmış olduğumuz deliği birazcık şunun gibi geniş hale getireceğim. Evet arkadaşlar, matkap yardımıyla deldik ve maket bıçağı yardımıyla genişledik. Gördüğünüz gibi ikinci girişimizi. Bu tırnağımız şu şekilde gösterecek olursam arkadaşlar, bu tırnak buraya oturuyor. Aslında şu tırnak, yani özellikle şu aşamasını ayarladığınız zaman, çünkü milimetrik olacak arkadaşlar, fazla taşmayacak. Tam hizasında olacak ki kapağınız dışarıda kalmaması açısından. Şimdi bunu yerleştirdiğimiz zaman arkadaşlar dikkat ederseniz şurada bir tırnağımız daha var ve bu yine deliğe denk gelmiyor. Şöyle gösterecek olursam biraz bu deliğin ileriye alınması lazım ve e, şurada da bir adet şöyle yamulmuş bir deliğimiz var. Bu yuvasına oturacak. Şuradaki arkadaşlar şu tırnak.
Şu da bu taşındığı için arkadaşlar gördüğünüz gibi bu artık yerine girmeye hazır. Yani şuradaki görmüş olduğunuz tırnak. Bunları yerine yerleştirdikten sonra arkadaşlar yani yapacağımız işlem şunu biraz daha genişletmek. Tabii ki sizin kapağınız genelde standart olur bu D V D Writer'ın tırnakları. Yine de farklılık gösterirse yani yapmanız gereken şu sıralamayı, şu hizalamayı düzgün bir şekilde yaparsanız ve bu ilk tırnak ve tabii ki şuradaki tırnakların e, yerleri çok fazla değişik değilse yerlerini açıp yerleştirdiğiniz zaman artık bu kapak laptopunuzun burasında sabit görünecek ve temiz bir şekilde toz falan girmeyecek hale gelecektir. Yani gönderilen bu işe yaramaz kapaktan kurtulmuş olacaksınız. Bu kapağı buraya yapıştırsanız da hiçbir anlam ve manası yoktur arkadaşlar. Orijinal D V D Writer'ınızın kapağını kullanmış olacaksınız. Şimdi diğer e, tırnakları uydurmaya çalışacağım arkadaşlar. Kapatıp son halini göstermeye çalışacağım sizler için. Evet arkadaşlar, şöyle gösterecek olursam deliklerimizi ekstradan açtık. Şu deliğin yanına yeni bir delik açtık. Şunu biraz genişlettik çünkü yeni bir delik açma olasılığımız yoktu. Yan yanaydı arkadaşlar. Şunu da biraz genişlettik ve şuradaki uzunlamasına olan tırnağı da biraz sağa ve sola genişlettik. Şimdi arkadaşlar yerleştirdiğimiz zaman şöyle bir yerleştirelim. Dikkatli bir şekilde. Tek tek yerleştirmeniz lazım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tırnaklarımız yerine yerleşti. Şu şekil. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar D V D Writer'ımızın orijinaline döndü neredeyse. Herhangi bir şey yok. Şu şekilde yerleştirelim. Deneme amaçlı tabii ki daha henüz kapatmış değilim. İçi boş gördüğünüz gibi. Metali şurada ve e, H D D uyum sağlayan başlığımız burada. Bunları tekrardan yuvasına yerleştirmem gerekiyor. Sabitleyip o şekilde yerleştirmem gerekiyor. Ama şu an için deneme amaçlı. Sizlerin görmeniz açısından, videonun daha fazla uzamaması açısından şöyle gösteriyorum arkadaşlar.
Tabii ki tamamıyla şuradaki parçaları takmadığım için şu an ilerlemekte sorun yaşıyorum. Yaşamın sebebi de şudur arkadaşlar. Çünkü şu an boş ve bu boşluk e, laptopumun bazı yerlerine takılabiliyor. Takılması gayet normal. Yani hard diski koyarsam sorunsuz bir şekilde yuvasına oturacaktır. Şu an aksilik yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi aksiliği giderdik. Yani çünkü alt bölüme takıldığı için arkadaşlar, o boşluklardan dolayı içinde hard disk olmadığı için yuvasına yerleşmekte sorun yaşıyor. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar, her ne kadar D V D Writer tuşuna bastığımız zaman çıkmasa da artık D V D Writer'ımız takılmış gibi görünüyor ve bilgisayarımızın, yani laptopumuzun burada bir açık kapısı olmayacak, toz almayacak, kirlenmeyecek, e, ne bileyim bozulmayacak, en azından daha estetik, daha kibar duracak. Bu şekilde yaparak e, sizler de hard disk yuvanızın kapağını kapatmış olabilirsiniz. Yani yapabilirsiniz. Basit bir işlem aslında size e, yapmak isteyenler için. Peki abi bunun e, kolay yolu yok mu diyenler vardır mutlaka aranızda. Tabii ki kolay yolu var arkadaşlar. Kolay yolu nedir? Şu göstermiş olduğum tırnakların tamamını şöyle kestirip şuraya uyum sağlayacak şekilde ve yapıştırıcı ile yapıştırmak. Çünkü e, bunun dışında e, tabii ki bu tırnakları kestiğiniz zaman eski e, D V D Writer'ınızda yeniden kullanamazsınız. Bilginiz olsun. Çünkü burada yapıştırılacak alan yok. Genelde tırnak sistemi kullanılmış. Yapıştırırsanız da e, D V D Writer'ınızın açıp kapanmasını önleyebilirsiniz. Yani yeniden bu kapağı kullanmayacaksanız, bu kapak artık işinize yaramayacaksa, eski D V D Writer'ınızı yeniden laptopunuza takmayı düşünmüyorsanız e, bu yöntemi değil de dediğim gibi tırnakların tamamını kesip şu fazlalıklar olan fazlalıklar, yani tırnak kısmı fazlalıklarını kesip e, biçimli bir şekilde yapıştırıp, çünkü buraya uyum sağlamak zorundasınız arkadaşlar. Yani buranın dışına değil, normal e, hard diskiniz yuvasına takılmış olacak ve şu başlık şuradaki e, anakartla bağlantısı olmuş olacak. Ona göre yapıştırmanız lazım. Yani komple şunu şuraya aslında yapıştırıp e, işin içinden kurtulabilirsiniz. Uğraşmak istemiyorsanız matkabıydı, maket bıçağıydı, şu suydu, bu suydu. Ama benim gibi şöyle temiz, e, pratik bir şey yapmak istiyorsanız da uğraşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikte oldum. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Çünkü buradaki amacım gerçekten bilgiyi sizinle paylaşmak. İşinize yarayabilecek videolar çekmeye özen göstermek. Beğendiyseniz arkadaşlar beğeni butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen abonelik butonuna tıklayarak abone olun. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek arkadaşlar daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve tabii ki daha sonrasında Videonun altındaki açıklamalar kısmında arkadaşlar sizleri bekleyen İnstagram, Facebook, Twitter adresleri mevcut ve bu adreslere abone olmanızı, takip etmenizi, destek vermenizi istiyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey videonun altındaki açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerime abone olmak, takip etmek, takipte kalmak. Bu arada videonun sonunda sizleri bekleyen iki adet birbirinden değerli YouTube kanalım bekliyor olacak. Her iki logoya tıklayıp sıradaki videolarımı izleyebilir, abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın. Paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.